Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça dersimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden dil bilgisi Arapçada fiil cümlesi, Arapçada cümleler ya bir fiille başlar ya da isimle başlar. Fiille başlarsa fiil cümlesi, isimle başlarsa isim cümlesi. Hangi tür kelimeyle başladığına bağlı olarak cümle adlandırılır. Cümlenin analizi yani irabı. Nerede nesi var? Mensup mudur, zamir midir, mazi fiil midir, nasıl gelmiştir, mecrur mudur, mansup mudur, nasb alameti nedir gibi. Çünkü bir isim cümlesindeki söz varlığının adlandırılması fiil cümlesindeki ögelerin adlandırılışıyla farklıdır. Durduk aziz. Anlamadıysak telaş yok. Bir defa daha okuyoruz. Page yüz on altı. Selam ederiz. Muhabbetimizi güderiz. Ödevimiz sayfanın bir defa daha sesli tekrarı. Hiç kimse rahatlık ile dostuna aşık olmadı. Muhabbet burcunda komuş aşıkların yıldızını. Muhabbet burcu diye bir burçtan olduğunu, burcun olduğunu söylüyor. Buraya gidilmesi gerektiğini söylüyor gibi sanki. Çünkü aşıkların yıldızlarını orada komuş olduğunu söylüyor. Hiç kimse rahatlıkla dostuna ulaşmadığını söylüyor. Böyle bir şey yok azizler. Zaten rahatlık veya rahatsızlık kavramı sıfatlar orada yok oluyor. Öylesine gözlere aşk bürüyor. Bunlar aşk sarhoşu azizler. Her kim severse seni evet diri kalır canı her dem senin aşkın ile yaşar gece gündüzünü. Hu erenler nerede böyle aşıklar? Selam olsun ruhlarına. Sizlere selam ederiz ve bi hurmetil Fatiha.